Evet arkadaşlar, bugün size Galaxy Note 2, Samsung Galaxy Note 2 N7100 cihazı için aldığım şarjlı kılıf cihazını size tanıtacağım. Peki neden bunu yapıyorum? Çünkü ben bu kılıfı almayı düşününce bu cihazı internette videosuna bakayım dedim. Bulamayınca da bugün geldi cihaz. Direkt bugün işte videosunu çekiyorum. İnşallah hemen atarım videoyu internete. Şimdi arkadaşlar direkt başlayalım. Şöyle ben açtım, denedim. Hakikaten babam Umre'den getirdi bugün. Sağ olsun. İşte orada herhalde 40-50 lira Türk lirasına civarına denk geliyordur. Yani Türkiye'de de araştırdım, 80-90 liraydı. Daha fazla da olabilir. Ben 80-90'a gördüm ortalama. Evet arkadaşlar, cihazın şöyle gördünüz zaten. Direkt şuraya geçiyoruz. Şuraya markasını yapmış kardeşimiz. Şuraya da işte özelliklerini yazmış. O özellikleri hemen ben kağıda geçirdim. O şeyde göremezsiniz diye. Gerekirse burada hani durdurursunuz videoyu. Bakarsınız şöyle bir özelliklerine. Ne diyor mesela? 3200 mAh, işte voltajı 5 volt ve işte 0.5 amper. Bir de süre demiş, o da 8 H, yani 8H yazmış, artık 8 saat midir tam bilemiyorum. Neyse hemen geçelim. Şimdi arkadaşlar açınca içinde merak etmeyin hiçbir şey yok. Sadece cihazımız var. Bunu direkt koyuyoruz. Güzel büyük bir şey var. Kabı. Şimdi arkadaşlar ben size göstereyim. Her yeri beyaz yaptım ki alanlar, yani beyaz göstereyim ki siyah ya bu hemen belli olsun diye mesela. Çok güzel. Az önce de videoya çekeyim dedim. Şarjı bitti cihazın. Şimdi arkadaşlar buraya işte markasını yapıştırmış. İşte aynı şeyleri burada da yazmış. 3200 mAh Made in China. İşte öyle yazmış, yani fazla bir bilgi yok ama güzel bir şeye benziyor. Hakikaten böyle bakalım ne kadar kalın olacak onu da göstereceğiz. Çünkü yanında başka bir normal kılıf da var. Şimdi arkadaşlar şöyle detaylı göstereyim. Çünkü alan kişi hani detaylarını görmek ister sonuçta. Şöyle bakın aradan şöyle. Mesela şurası sonracığıma açılıyor. Göstereceğiz hepsini ya. İşte şöyle mesela. Sonracığıma buradan ses çıkma yeri. O ses çıkma yerini de hemen anlatacağım size. Ses çıkma yeri arkadaşlar mesela bakın görebiliyorsunuz değil mi? Arkayı görebiliyorsunuz. Bakın şimdi videoda göstereyim. Gördünüz mü? Yani burası delik arkadaşlar. Orada bir şeyler yok.
Mesela öbür tarafa şey gidiyor. Hava gidiyor. Yani delik yapmışlar orayı, bir sistem yok. Şimdi arkadaşlar hemen cihazımızı getirelim. Note 2'miz. Normalde şöyle bir şey işte. Bayağı bir kalın yapacak aslında ama alışırsınız sonuçta. Şimdi arkadaşlar şurada bir çizgi var. Göstereyim onu da. Bu çizgiyi ilk başta ben fark etmedim. Direkt cihazı taktım. Öyle takarsak buraya zarar verebiliriz sonuçta. Hani pahalı bir cihaz, teknolojik alet. Şöyle açıyoruz şurayı. Şöyle açıldı yani. Şurası şöyle açıldı ki yer veriyor bize. Müsait alan veriyor. Şunu şöyle takalım. Bakalım. Taktık mesela. Şurası taktık. Şimdi şunu da kenetliyoruz içeriye doğru. Bakalım hakikaten böyle çok güzel oldu yani. Tam böyle şipşak uydu. Şimdi arkadaşlar bizim güç tuşumuz şurada, yani çalıştırma tuşumuz. Şu an çalışmıyor. Siz de bunu fark edebilirsiniz. Peki çalıştırdığımızda nasıl bir etki yaratabilir? Veya diyeceksiniz ki hani şuraya ses kablosu girebiliyor mu? Mesela onu diyeceksiniz. Sonra belki diyeceksiniz ki kamera çekerken hani şu alan bayağı kalın olduğu için etkiler mi? Burası etkilemiyor. Ben onu videonun en sonlarına doğru da göstermek istiyorum. İsteyen varsa izlesin. Gerek yok ama isteyen izleyebilir. Şurayı görüyorsunuz zaten. Şuraya şarj şeyi takılacak. Şuradan hani ses konuşurken şurada bir delik var. Orası gerçi gözükmüyor ama konuşurken hani gitsin diye. Şimdi arkadaşlar şarjımız mesela bakıyoruz. %73 demiş burada. Mesela basalım. Burada 4 tane de ışık vermiş. Küçük 1, 2, 3, 4. O 4 ışık yanacak. Biz onu göreceğiz şimdi. Mesela bastık. Bakın. Benim cihazımda yani 3 tane tam dolu şey var. Yani 3 aslında 4 tane siz söyleyin ismini. O da aslında bir göstergedir. Yani şarjın ne kadar kaldı? Şu cihazın şarjının ne kadar kaldı? Telefonun değil. Görüyorsunuz. Hakikaten de şarj oluyor yazısı çıktı. Yani basıyoruz. Kapandı. O yazı gitti. Görüyorsunuz. Işık söndü. Şimdi arkadaşlar hemen bir deneyelim. Şuradan bakalım girebiliyor mu? Ben de ilk defa deneyeceğim burayı. Harbiden de giriyormuş. Yani girdi arkadaşlar. Buyurun bakın. Hatta ekran açıldı girdiği için. Hakikaten sorunsuz bir şekilde girdi yani. Tamamen sorunsuz bir şekilde. Artık bazı ama kulaklıklar tabi biraz farklı olduğu için belki onlarınki şey etmez. Şimdi şarj cihazını çıkaracağım. Hani telefonu alırken bize şarj cihazı veriyorlar ya. Onu bir göstereyim.
Şimdi arkadaşlar bu bizim şarj cihazımız. Gördüğümüz gibi. Normalde şöyle takılıyor ortaya doğru, bilirsiniz. Düz, şöyle düz takılır ama bunda ters takıyorsunuz ve şuraya şöyle artık bir yer yapmışlar yani. Mesela bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. 1, 2, 3, 4. Ama şarj etmedi. Çünkü şarja takılı değil. Mesela siz bunu çıkarsanız dahi şu kabı, şu kap şarj oluyor yani. Bunun telefonla alakası yok. Kabı şarj ediyorsunuz. Mesela bir takalım. Ben bir takayım. Göstereyim hatta. Oraya kadar uzanmayacaktı muhtemelen. Getireyim şöyle. Evet arkadaşlar. Gördüğümüz gibi görüyorsunuz değil mi? Şimdi iki tane göstergesi dolmuş. Üçüncüyü dolduruyor arkadaşlar. Yani hakikaten bunu göstermesi bence çok iyi. Çıkaralım. Sonuçta hepimiz gördük. Ben kamerayı kurayım tekrar. Evet arkadaşlar, kaldığım yerden devam edeyim. Gerçi fazla bir şey kalmadı. Cihazımızı gördük. Şöyle bir de deneyelim açarak, hani açarak nasıl olacak? Bakın açtık. Şöyle bir şey. Küçük. Bakın içeriye doğru bakın, hani görmek isteyenler. Şöyle. Şöyle mesela. Veya direkt çıkarayım şunu şuradan. Ayağını çıkarayım. Böyle çok detaylı detaylı göstereyim mesela. Şöyle. Ya arkadaşlar belki bazılarınız videoyu beğenmeyebilir ama ben gerçekten detayları sevdiğim için hani almadan bir bakabilmek için gösteriyorum yani. Böyle hakikaten nasıl bir şey olabilir? Gerçekten güzel bir cihazmış. Ben de beğendim. Siyah olması iyi. Neden mi arkadaşlar? Çünkü beyazlar hakikaten kirleniyor. Gerçekten beyaz kabımı göstereyim. Bu normal şey kap. Böyle ince 5 liralık 10 liralık. Bakar mısınız şu arkaya, yani nasıl bir şöyle ya öyle sararmış ki yani tahmin bile edemezsiniz. Şurası beyaz. Yani şurası da sarı. Hatta şöyle de bakalım. Bakar mısınız arkadaşlar? Şurası beyaz. Şurası sararmış. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani ne kadar sarardığını gördük. Bence hakikaten de güzel bir cihaz. Şimdi şöyle bir şeye bakalım. Kalınlık şöyle demiştik değil mi? Gördünüz. Kalınlığı gördük hepimiz. Şimdi çıkaralım.
Şöyle çekiyoruz. Şuradan alıyoruz. Şöyle. Şimdi diğerine bakalım. Yani hakikaten arada fark var ama yani onu nasıl size göstereceğim bilmiyorum. Bir şöyle takayım isterseniz. Bunu biliyorsunuz zaten, bu çok ince bir şey. Belli bile olmaz bunda. Ama hakikaten arkadakini görüyorsunuz. Zaten arkadaki nereden baksanız şunun kalınlığına denk geliyor. İkisinin kalınlığına. Hatta onu bile geçiyor. Değişik bir şey yani. Güzel bir cihaz, almak isteyen alsın. Videoyu da hemen göstereyim arkadaşlar size. Hani video göstereceğim demiştim ya. İsteyen artık kapatabilir. Fazla bir şey kalmadı. Sadece hani video çekerken problem oluşturur mu o boşluk, onu göstereceğim. Ha bir de ses çıkarken arkadaşlar birazcık sesi bulanık çıkarıyor. Çünkü hani elinizle kapatmış gibi biraz oluyorsunuz aslında mantıklı olarak. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir yani kapanma şu an ben göremiyorum. Böyle arkadaşlar, yani gerçekten kapanma yok. Hoş bir cihaz. Tekrar göstereyim. Şurada küçük bir güç düğmesi var. Bastığımızda açılıyor ve şarj ediyor. Bastığımızda kapanıyor. Şarj etmiyor. Ve kilidimizde kapatıyoruz. Şöyle bir cihaz, tekrar göstereyim. Bakın bayağı kalın ha. Büyüttü de yani. Teşekkürler arkadaşlar. Hayırlı günler.